İman kuvveti varsa yapma bak bu kötü işleri dersin. O haksızlık yapanın da elini tuttuğun zaman manen elini tutmak. Onun zulmüne engel olduğun zaman ona en büyük yardımı yapmış olursun. Bir adam uçurumdan aşağı uçuyor. Cehenneme gidiyor. Arkadan tutabilirsen tut bakalım. Kolay değildir tabii. O hızla giden bir adamı tut. Gitme de tut. Onu tutabiliyorsan eğer işte ona yardımcı oldun sen. İbrahim Hakkı Hazretleri çocuktur. Erzurum İbrahim Hakkı daha çocukken hocası bir su doldurmak için testiyle şeye gönderir. Çeşmeye. Ben ne dedim? İsmail Hakkı mı İbrahim Hakkı mı?
İbrahim Hakkı Hazretleri hocası İsmail Hakkı.
Ha. Ondan sonra gönderir. Su al gel. O da gider çeşmeden su dolduracağı sırada e, bir tane atlı gelir. Biraz önceki gibi kırbacıyla çekil lan oradan der. Çocuğa bir vurur. Çocuk yuvarlanır, düşer ve şey de olur. Testisi de kırılır. Ağlayarak gelir. Tekkeye gelir. Ne oldu der hocası. Böyle böyle bir atlı geldi. Bana şey yaptı. Vurdu, testiyle kırdı der. Sen ne yaptın der. Ben hiçbir şey söylemedim. Geldim der. Git, git ona bir cümle söyle der. Bir kelime de olsa bir şey söyle der. O kadar terbiyeli, edepli yetiştirilmiş bir çocuktur ki. Gider, atlı orada hala suyunu içirmekte atının. Ona işte sen lan nasıl adamsın lan adam değilsin dahi diyemez yani. Böyle bir şey dahi diyemez. Edebinden gider geri gelir. Ne oldu der. Vallahi hocam hiçbir şey söyleyemedim. Yine gittim geldim der. Çabuk git ona bir şey söyle der. Gider ki at adamı üstünden düşürmüş, tekmeliyor ve adam da son nefesini vermek üzere. Ölmüş. Dönüp geliyor. Ne oldu diyor. Vallahi hocam diyor, at diyor adamı öldürmüştü diyor gittiğimde diyor. İşte ben sana onun için söylüyordum diyor. Eğer hiçbir cevap vermezsen Allah o zaman devreye giriyor. Onun için diyor Göksel'de, abi o pozisyonda işte bir laf söyleyek de diyor, devreye Allah girmesin diyor.
Ama ilk sözü Göksel söylüyor abi.
Acıdığından. Efendim?
İlk sözü Göksel söylüyor diyorum kardeşim.
Yani neydi o? Hem suçlu hem güçlü pozisyonda değil mi? Ha, o, o şefkatten, o merhametten olur. Tamam. Ona bir şey diyemeyiz ama öbür türlüyse yani nefsinden cevap veriyorsan, bakın şimdi madem oradan açıldı. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebubekir bir ortamda otururlarken bir müşrik geldi.
Bir adam geliyor, Peygamberimiz de Hazreti Ebubekir'e başlıyor ağza alınmayacak laflar söylemeye. Peygamberimiz hiç ses çıkartmıyor, oturuyor. Dinliyor adamı. Adam sayıyor, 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 sayıyor. Hazreti Ebubekir duruyor, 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 duramıyor. Duruyor, duruyor, duramıyor. O da ona bir küfür söylüyor. Küfür de şu: sen git falanca putunun kıçını yala diyor. Tam bu cümleyi söylüyor. Peygamberimiz bu sözlerine kalkıyor gidiyor. Hazreti Ebubekir de arkasından gidiyor. Diyor ki ya Resulallah, adam o kadar söyledi söyledi, hiç onun yanında kalkıp gitmedin. Ben bir cümle söyleyince dedi, hemen kalktın gittin. Peygamberimiz buyurdu ki o konuşur ve biz de susarken iki melek ona cevap veriyordu. Adamın yüreği patlayacaktı bizim sessizliğimizden. Ama sen cevap verince melekler gitti, şeytan geldi artık. Ondan şeytanı bulunduğu yerde de ben bulunmam dedi. Ha neye cevap veriyorsun? Adam bir şey söylüyor değil mi? Hemen hemen şu moda geçeceksin. Allah'ım duyuyorsun değil mi? Bak sen duyuyorsun yani. Ben bir şey demiyorum. Lillahi Teala'l Fatiha.